E, merhabalar. E, sorumuzda diyor ki aşağıdakiler, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad birden fazla sıfatla nitelenmiştir? E, öncelikle sıfatlar isimleri niteleyen sözcüklerdir. Nitelenmiştir dediğimde niteleme sıfatları aklımıza gelmeli. Dolayısıyla e, bir ismin birden fazla niteleme sıfatıyla e, nitelendiği bir durumu bulmamız lazım. Bu cevap D şıkkında karşımıza çıkıyor. Pırıl pırıl tertemiz bir su. Niteleme sıfatlarını biz isimlere sorduğumuz nasıl sorusuyla bulabiliriz. Şuradaki su ismine nasıl sorusunu sorduğumuzda, yani nasıl su, pırıl pırıl su. Tekrar sorduğumuzda nasıl su, tertemiz bir su şeklinde cevap alabiliyoruz. Gördüğünüzde iki defa sordum ve iki defa farklı bir farklı iki sıfat, ya farklı iki niteleme sıfatı buldum. Dolayısıyla bizim soruda sorulana uygun olan cevap bu oluyor. Pırıl pırıl tertemiz bir su bizim cevabımız oluyor. Ee, başka bir şık benim dikkatimi bu anlamda çekmedi. Diğerlerinde böyle bir durum yok. Kolay gelsin.